Arkadaşlar hepinize selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün yine bir bot tanıtım videosuyla sizlerle beraberim. Bugün tanıtacağım bot YDS'nin Astor Gore-Tex modeli. Bende Tornado modeli de var. Hatta bugün aslında biraz kıyaslama yapacağız. Tornado ile Astor'un arasındaki benzerlikleri, farkları sizlere anlatmaya çalışacağım. Şey diyor olabilirsiniz, bu adamda ne kadar bot var ve ne kadar seviyor tanıtmayı. Ben kış mevsimlerinde genelde 3 ay 4 ay arkadaşlar hep botla geçiririm. Hani genelde dışarıda spor ayakkabı falan çok fazla kullanmam. Hani botla devam ederim. O yüzden böyle beğendiğim, içime, gönlüme sinen botları edinmeyi seviyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim. Evet, botu çıkarıyorum. Evet, botumuz bu şekilde. Bu sefer renk olarak çöl rengi dedikleri rengi tercih ettim. Çünkü bu renk temizliği belki biraz zor, belki çabuk kirleniyor ya da kiri belli ediyor. Fakat görüntü olarak gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hani dışarıda kotun altına falan da giydiğiniz zaman bir yere giderken gerçekten hani yakışmayacağı insan yok diyebilirim. Gerçekten güzel bir renk. Onun haricinde bu botlar model anlamında ilham alındığı marka Lova'dır arkadaşlar. Lova dünyada bu tarzı ilk çıkaran bottur. Onlar da biliyorsunuz bir Alman markası. Alman ordusuna hatta yapıyor. Bu da Türk ordusuna yapılıyor aslında. Taktikal bir combat bot. Şu yandaki dişleri olsun. İşte şu burnunun şekli olsun. Lova'ya çok benziyor, andırıyor diyebiliriz. Onun haricinde bot, deri bir bot. Deri ve kumaş karışımı. Bu kısımları görüyorsunuz komple deriyken orta kısmı da taktikal bir kumaşla kaplı arkadaşlar. Bu kumaş taktikal çantalarda kullanılıyor. Malzemelerde kullanılıyor. Bazen pantolonlarda kullanılıyor. Çok dayanıklı ve mukavemetli bir kumaş arkadaşlar. Hani kolay kolay yırtılmaz, sökülmez, çizilmez. O yüzden bayağı bir dayanıklı bir kumaş diyebilirim. Onun haricinde taban olarak baktığımızda Tornado bottan farkı, bunun tabanı komple yani tek parça yekpare bir şekilde tabandan oluşuyor. Şey modelinde, Tornado modelinde ise tabanın yan kısımlarında boşluklar var ve burada ayakkabının derisi gözüküyor. Hani bunda tek parça kullanmışlar bunu. Bu da biraz daha dayanıklılığını arttırır diye düşünüyorum arazide yürürken. Çünkü deriyi ne kadar yukarıya taşıyıp aşağıya şeyi koyarsan, hani tabanı yüksek tutarsan o kadar çok deri kısmın zarar görmesini engellemiş olursun diye düşünüyorum.
Onun haricinde taban olarak bu ayakkabıda YDS'nin kendi tabanını kullanıyor. Şey kullanılmıyor bunda. Vibram taban kullanılmıyor. Onun da sebebi bu ayakkabıların biraz daha şehir içinde kullanılmasıyla alakalı. Dediklerine göre bu şehir içinde kullanıma daha uygun. Ya da yağmurlu havalarda biraz daha az kayıyormuş bu taban. Benim de hoşuma gitti ve şey yapmak istedim, denemek istedim açıkçası. Tornado botlarda Vibram taban varken bunda da YDS'nin kendi tabanı var. Bu şekilde. Yine içinde Gore-Tex bir membranı var. Su geçirmez. Bunların birkaç tane modeli var. Bu Gore-Tex olan bir tane modeli var, waterproof. Hani su geçirmez bir membran değil de derinin cinsiyle alakalı herhalde. Öyle bir modeli var. Bir de yandan fermuarlı olan bir modeli var. Ben Gore-Tex olanı tabii ki tercih ettim. Yani intiba olarak güzel, sağlam hissettiriyor. Ben YDS'nin botlarını yıllardır kullanıyorum. Hani bir sıkıntı görmedim, duymadım açıkçası. Arkadaşlarımda da var. Onlar da aynı şekilde. Yine burada high performance yazıyor. Bu ayakkabılar genelde özel harekatçılara, ondan sonra işte bordo berelilere, dağda intikal yapan askerlerimize ve işte polislerimize verilen botlardan. Umarım sağlam çıkar ve size ileride uzun kullanımla alakalı bir video daha çekerim. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bu arada kanalı beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere.